Hepinize merhabalar. Nasılsınız? İnşallah diyemedim de. <laughs> Diyemedim öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz kıymetli takipçilerim. Evime hoş geldiniz. Soframa hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Herkese iyi akşamlar. Eline şöyle bir akşam yemeği yiyelim dedik. Acıktım dedi. Şöyle patates kavurdum kıymetli takipçilerim. İki soğan doğradım.
Çok güzel olmuş.
Salça kav- şey yaptım, kavurdum.
<laughs>
Patatesimi kavurdum. Şöyle. Şöyle kek yaptım. Anne keki yaptım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Eylül makarna istedi. Salçalı makarna istedi. E, hafta hafta sonları da makarna istiyorlar. Hani pişir, yap. Ne yapayım dediğim zaman da Şahin yoğurtlu makarnayı seviyor. Eylül de salça istiyor. Anne bana dedi salçalı makarna yap dedi. Ben de salçalı makarna yaptım Eylül'üme. Bir de çay demledim. Kıymetli takipçilerim, bugün de böyle yani olsun dedik.
Patates kavurması çok güzel.
Evet. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mevlam iyiliğinizi, sağlığınızı versin. İnşallah e, Mevlam hastalarımıza şifasını versin. Dert, derdi olana şeyini versin diyemedim abi. Yani kıymetli takipçilerim. Şeyini versin yani. Ne gülüyorsun kız?
<laughs>
Ne gülüyorsun? Eylül anne dedi masada yiyelim dedi. Ben de tamam dedim. Biraz soğuk ama anne dedi masada yiyelim dedi. Ben de tamam kızım dedim. Masaya böyle koyduk. Masamı da Eylül hazırladı. Bardağı her şeyi getirdi, tabağını hazırladı. Ben de yaparken o da hazırladı. Böyle bir akşam yemeğimiz olsun dedik. Şöyle ben de demliğime koydum arkadaşlar. Şöyle iki bardaklık, üç bardaklık çay. Canım istedi. Gündüz de bir şey yapayım dedim. Dur kızım dökme. Elimden mi oldu? Bardakta kirlenmiş olmuş.
Dedim akşam şey olsun dedim. İyi Eylül. Eylül'ün de bir haftadır, bir hafta olacak yarın işte. Bir hafta öğretmeninin hastası varmış, ağır hastası. Evde bazen sıkılıyor, bazen televizyona bakıyor, bazen hikaye okuyor. Öyle yani. Şahin'den Talha da Kur'an kursunda. Talha da boğazım ağrıyor diyor. Biraz üstlerine dikkat etmiyor mu, ne oluyor? Yanında değilim. Diyorum oğlum üstünüzü iyi giyinin, şöyle yapın, böyle yapın. E tamam anne diyor. Artık ondan ondan bugün okula da gitmemiş. Sevmem diyordun.
Peki oluyor.
Bahar gününün şeyi Nisan'ın ayında karını gördük. Allah'ım şey etmesin daha başka şeyi kötü şeyi vermesin ya Mevlam. Kışın bahar havası gibi geçti bayağı. Baharın kış günü. Ne çiçek kaldı ne şey kaldı ne ağaç soğuk kaldı hep. Şey etti, hayırlısını versin Mevlam. Dişime değdirme. Dişim sallanıyor diyor.
Tamam. Hı.
Dişime değdirme. Ha, makarnayı unuttum. Makarnayı koyayım.
Koy. Yakamıyor.
Dur ben alırım, dur sen. Şu bardağı yanına. Salçalı makarna istedi. Ben de bir yaptım. Şöyle az bir şey ettim. Bir de kendime. Ekmeğine yemeyeceğim dedi. Kaşıklayacağım dedi. Getir.
Ah.
Veya salçamız da kalmamış.
Yeter ben bunu.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Sıcak kızım, dikkat et. Su iç, su su. Sıcak. Daha tüpten yeni indirdim.
Ah. Adamı.
Tamam azıcık çoksun, onu bekleyeyim demlensin. Bugün de böyle olsun dedim arkadaşlar. Bazen ne çekeyim diye düşünüyorum mesela. Bazen Merve'yle çekiyorum. Bazen temizlik videosu çekiyorum. Bugün de böyle olsun dedim videom. <clears throat> Bismillah.
Güzel olmuş mu?
Hı hı, çok güzel.
Hı hı. Biraz şey vardı, kemik suyu vardı. Böyle az bir şey şey yaptım tatlandırsın, yesin diye. Güzel olmuştur. Afiyet olsun, oldu mu?
Hı hı.
Hava da çok soğuk gidiyor arkadaşlar. Bir hafta on gün bir havalar soğuk gideceğimiş. Kar var, soğuk var. Soğuğa çekerse iyice dal kalmaz, şey kalmaz. Zaten çiçekler gitti. Mevlam daha başka bir şey vermesin. Daha şeyi vermesin. Ne diyeyim yani, diyemedim de. Kekten de ye. Benim pek canım istemiyor arkadaşlar. Yerinden yanına bir şey olsun diye acıktım dedi. Yarın çocuklar gelir. Şahin'le Talha gelir. Gayrı akşam mı gelir? Okul çıkışı mı gelirler? Ne? Ayağına mı gidiyor? <laughs> Ben de niye ki diyor? Ben de niye ki bu diyor? Gelin buyurun hep beraber yiyelim arkadaşlar. Sıcak sıcak içelim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Bahar günü git git iyice havalar, şey havalar dedim, günler uzuyor. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Aa, nasıl köpekler ses geliyor.
Hı hı.
Güzel olmuş mu? Hı. Ben senin için yaptım sen. Arkadaşlar bir de ben şunu söyleyeyim kıymetli takipçilerim. Ben hedefim sizleri kırmak için deme, demiyorum yani. Yani sizleri rencide etmek için demiyorum. Tabii eleştiriye açığım. Mesela eleştiri yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Allah razı olsun o destekleriniz için. Gerçekten yani. Ee, ben sadece arkadaşlar hani sonuçta ben e, nasıl söyleyeyim, on beş yıllık evliyim. Haneyim, evim. Mesela üç çocuk annesiyim. Yeri gelir mutfağına harcan, yeri gelir boğazına harcan, yeri gelir inceye cinceye para harcan. O mutfaktaki e, dünkü videomda e, gösterdim yani temizlik açısından gösterdim ben. Temizlik açısından, iyileştirdiğim açısından gösterdim arkadaşlar. Yani yazabilirsiniz, şey yapabilirsiniz ama yeri, e, ben on beş senelik şeyim var orada. Mesela tencerem var. Ben eskitmeyi pek bilmem. Hemen şey yapmam yani. Dur kızım. Nasıl söyleyeyim? Yani bir elden kullandığım için nadir mesela şey yapmam. Ömürlük kullanırım. Bardak olsun, çanak olsun. Mesela alınır, yapılır, gidilir. Mesela benim üç tane çaydanlığım var. Şu yıllık evliyim olabilir ablam. Yani ben kızdığım için demiyorum. Yani kızmak amaçlı demiyorum. Anlıyorum seni. Olabilir. Mesela iki çaydanlık kullanın. Birini kişi gündelik kullanın, birini misafirine kullanabilin. Bir tane tencere kullanın. On diğerinde mesela diğer tencerende misafir geldiğinde kullanabilin. <coughs> Yine geldi e, kayınvalidem verdi. Mesela kayınvalidem verdi. Ayrılınca annem verdi. Ben ayrıldım mesela. Evet vardı, tabağımda vardı, kasemde vardı, tenceremde vardı. Eksiklerimi de annem verdi, annem aldı. Mesela yeri geldi ben aldım. Böyle böyle mutfağımı doldurdum arkadaşlar. Kadınık mesela şu tabağa vurulun, alın. Şu bardağa vurulun, alın. Ondan sonra mutfağa giderken kırılır. Şeyini şey yapamam yani.
Şu sahte hesaplara da takıldığım için demiyorum. Oturup da ağlayacak değilim. Bunu her zaman da dile getirmek istemiyorum her videomda da. Arkadaşlar. Sahte hesaplarda o zaten çevreden biri, beni bildik biri yazıyor. Yani geçen de hatta e, bir tane yazmış. Hacer niye böyle siliyorsun yorumları? Biz sana doğru söylüyor. İşine gelmiyor ya da kabulleniyor diyor. Ben kabullendiğim için silmiyorum o yorumları. Tenezzül etmediğim için siliyorum yani. Gerek duymadığım için. Arkadaşlar, insana siz resmen hakaret ediyorsunuz. Bilip bilmeden. Beni videolarımda tanıdınız. Oturup da şöyle çay içmediniz. Sadece bana vaktinizi ayırdınız. Beni dinlediniz. Beni izlediniz de tanıdınız arkadaşlar. Herkes iyiyse de kendine, kötüyse de kendine, ne yapıyorsa da kendine. Günahı da kendine, sevabı da kendine. Her şeyi kendine arkadaşlar. <coughs> Yeri geldi mesela eksiğimi annem şey yaptı, aldı. Bakın o düdüklü, ben e, döküm düdüklü, alüminyum düdüklüyü annem şey yaptı, aldı. Düdüklümün lastiği yoktu, bayağıdır kullanmıyordum. Tozlanmış, yıkadım, poşetledim, koydum. Tozlanınca iyi olmuyor, yağdalı gibi oluyor. Sevmiyorum. Ne konuşuyorsun, evine misafir mi geliyor mesela? Çaydanlığın var ama gelip giden. Orası beni ilgilendirir. Seni ilgilendirmez. O yorumu yazana diyor. Orası beni ilgilendirir, seni ilgilendirmez. Bana öyle hakaretli şöyle yazmaya hakkın yok.
Bir şey diyeyim o mübarek gün. Bugün Perşembe. Yarın da Cuma. Allah her şeyi görüyor. Her şeyi görüyor. İyi de görüyor, kötüyü de görüyor, her şeyi görüyor. Ona göre teraziye koyuyor arkadaşlar. Hiç gerek yok. Oturup da ağlayacak değilim arkadaşlar. Ben bir buçuk aydır, ben bu evde hastayım. Bir buçuk aydır. <laughs> Videolarda da yazmışsınızdır. Sen hep hastasın, sen hep hastasın. Bir buçuk aydır hastayım. Kimsenin de haberi yok. Olduğundan olacak da. Kendi kendimi şey yaptım yani. Kalktım, zobamı doldurdum, yaktım, yemeğimi hazırladım. Bu çocuğumun önüne yemeğimi getirdim. Şu kapı, mesela bu hane ev arkadaşlar. Dost da gelir, düşman da gelir, iyi de gelir, kötü de gelir. Kapıdan girerken düşmanlığından gelir. İyi gibi gelir, düşmanlığından gider. Ev yani sonuçta hane alırız, yaparız, çatarız. Belki senin az olur, benimki çok olur. Benimki az olur ötenlerin, seninki çok olur. Ben bunu rencide etmek için, dile getirmek için demiyorum arkadaşlar. İnsanın da bir sabrı oluyor. İnsanın da bir, bir yere kadar bir noktası oluyor. Yani kalp kırmayla bir şey elde edemem. Beni sevmiyor mu? Beni şey yapmıyor mu? Hazmedemiyorsan izleme. Bilmem kaç yıllık ben evimde, ben cezvemde yapıyorum. Sen hemen e, kahve makine, kahve. Ben de cezvede yapıyordum daha düne kadar arkadaşlar. Daha düne kadar ben de cezveyle yapıyordum. Daha düne kadar ben de cezveyle yapıyordum.
Allah razı olsun. Gerçekten Allah razı olsun. Geçenki Merve ile sohbet ettiğimiz gibi tanımadığım insan beni sebeplendirdi. Benim hayır duamı aldı. Gerçekten Allah razı olsun. Ne diyeyim şöyle. Ben geçen sene mesela bu masa yoktu. Yerde yiyordum. Ben fazla yere oturamıyordum. Yerde yiyordum ama. Şimdi ben masada yiyorum. Sen bana layık görmüyorsun, yorumu yazıyorsun ama ben de yerde yedim. Bir tecik makine vardı burada. Bir de şu askım vardı. Ayakkabılık vardı. Burası bomboştu. Masa oldu. Bulaşık makinesi oldu. Çamaşır makinesi oldu. Doldu. <coughs> Çocuk sekiz sene arkadaşlar, çocuğum sekiz yaşında, Eylül bebeği adı. Aksaray Bekarlar Köyü'nde oturdum ben. Eşim orada zaten e, orada kaza yaptı, kolu kırıldı. Ondan sonra kaza yapmadan önce orada da kirada oturdum ben. Hacer dedi böyle olacak değil dedim. Minderleri, yastıkları böyle döşedik. Kanepe oldu. Böyle dedi olmaz dedi. Şurada dedi iki kanepe alayım dedi. Böyle masa sandalye aldım. Masanın zaten sandalyeleri kırıldıydı. Masa mutfakta duruyor. Mutfağa aldım bura. Böyle kuru katıklarımı koyuyorum. Zaten sofrayı da serdim bura. İşte şey yapmadan önce masamız vardı. Ondan sonra kırıldı. Kullanıyor yani sonuçta çoluk çocuk oturuyor. Ya sen uzun kullanabilir. Dayanıklı kullanabilir. Kullanışına göre. Ben rencide etme için demiyorum arkadaşlar, kızdığım için demiyorum. Ben olanını diyorum. Kanepemiz iyice kolları falan kırıldıydı. Dört ay makinem yoktu. Geçen Merve dedi ki abla vallahi iyi sabrın varmış senin dedi. Sabır. İyi kızım dök. Allah razı olsun. Gerçekten. Allah şöyle su, su yolu gibi hissin. Benim hayır duamı aldı.
Ben rencide etmek için demiyorum. Önce bir yaşam, bir dersin alın, ondan sonra oluyor. İnsan neden neye oluyor arkadaşlar? Lakin o yokluğu göreceğim. İçi yok mu? İçkiye mi verdim? Yok, vermedim. Kumara mı verdim? Vermedim. Sigaraya mı verdim? Vermedim. Aldıysam kapkaçlık aldım. Aldıysam çocuklarıma bayramlığını aldım. Gönderen, gönderdikleri paraya. Allah kabul etsin. Çocuklarıma ayakkabısını aldım. Ben bayramlığını aldıydım. Bir telefondan Sevil abla aradı. Gel Hacer. Allah razı olsun. Ben zorla kimsenin bir şeysini almadım. O iki kişi bana layık gördü ki. Bana değil, çocuklarıma. Bana değil. Çocuklara. Bana değil. Yeri geldi kenara koydum. Yeri geldi çocuklarımın ihtiyacını gördüm. Yaşadığından ders almayınca arkadaşlar hiçbir şeyin sahibi olmuyor. Anlarsanız beni. Yaşadığından bir şeyi ders almayınca hiçbir şeyin sahibi olmuyor. Her şeyi kabullendiğimden değil, korktuğumdan da değil, oturup da ağlayacak değilim arkadaşlar. Oturup da ağlayacak değilim. Kendini bilsen zaten sahte hesap açıp da destanı yazmam. Destan Yıldırım. Allah'a havale ediyorum seni. Kim olduğunu da biliyorum yani. Yaz, yazışından biliyorum. Keklerini de ye. Makarna güzel olmuş mu?
Hı hı. Çok güzel olsun.
Hmm, kilo alıp gidiyorsun ama.
Evet zaten.
Hadi ablalarına bir el salla. Öpücük at. Heh. Ee, takipçimin biri Şahin'e bir Yasin-i Şerif okut dedi. Geçen Merve de dedi. Abla bir anneme Yasin-i Şerif okut diye. İnşallah okutacağım. Nasip olursa okutacağım arkadaşlar. <coughs> Sıcak mı içiniz? İşte içeri gir. Allah kabul etsin. Sizler de benim çocuklarıma dua edin arkadaşlar. Okuyor, okusun. Yani isterim yani. Ben size, sizler bana. Mevlam dualarımızı kabul etsin şu mübarek günde. Kalp kırmaya hiç gerek yok. Gerçekten yok. Hedefim sizleri kırmak için demiyorum, rencide etmek için demiyorum arkadaşlar. İnanın o boş şeylere kafam götürmüyor yani. Görmezlikten geliyor. Ha korktuğumdan değil. Kabullendiğimden de değil. Deme kızım. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, bana abone olduğunuz için Allah razı olsun. Gerçekten destekleriniz için. Mevlam dualarımızı kabul etsin. Şu şeyde yani Perşembe ne?
Anne, eline sağlık, karnım doydu.
Afiyet olsun. Şu Perşembe akşamında şimdiden hayırlı cumalar. Herkese iyi akşamlar. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kapat artık. Yavaş yavaş acele etme, acele etme.